Sizce ilk kim katılır? Serhat mı ben mi? Rage Clicker ama Petlale. Selam ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Pet Race Clicker oyununu oynayacağız. Yani bu oyunda da diğer Rage Clicker'lar gibi bunda da kasılacağız, koşacağız, edeceğiz. Pet halimize koşacağız. Sizce ilk kim katılır? Serhat mı ben mi? İkimiz de oyuna yeni başladık. Rage Clicker ama Petlale. Pet oluyoruz. <laughs> Neyse bakalım. Bir tane kodumuz var. Onu yazalım. Bakalım bize ne verecek. bin üç yüz Puffs verdi bize. Bizim Serhat yazdı mı? Serhat da yazmış sanırım. Ekmeği açmış, ne yapmış? Ee, beş yüz, bin iki yüz yirmi beş. Şu taraftakiler kaç para? bir buçuk K. Bende bin beş yüz var. O zaman şunu demedim ya. Bu tek bin iki yüz elli. Bu start. Sence hangisini açayım Serhat? Neyse trailer'ı açıyorum. bin beş yüz verip Ender çıktı. yüzde yirmilik. Bakalım ne veriyor bize. Lan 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 yanlışlıkla sileceğim. X beş veriyor Serhat bana. İlk kapıyı geçiyoruz. beş nokta beş pet diyor. Kaç geldi bana? beş mi geldi? beş geldi. Benim hızım otuz iki herhalde. Serhat'ınki ikiymiş. Yok üçmüş. Bizim bu hızımız sanırım high score olan şey herhalde Serhat. Yok. Pas mı? Yok, pas değil. High score olan yer. Oyunda bir de rank sistemi varmış. Şu an noob, yani acemi rankındayız. <laughs> Serhat'la aynı yerdeyiz herhalde. Öndeki Serhat mı? Öndeki kişi Serhat sanırım. Bakalım. Evet, Serhat'mış o. Ona yeşil çıkmış. Yani Serhat'a en kötüsü çıkmış. yüzde otuzluk. Burada da ekler varmış ama Robux'lu. Rainbow halini veriyormuş. Diğeri de pet veriyormuş. Oyun daha yeni. Bir aylık mı ne? Burada kendi yeri var Serhat. Gel bir bakalım bir ne varmış. Aa, girebildik. Hayret, bir şey istemedi. Önce şu tıklamayı yapalım. Sonra bakalım bir ne varmış burada. Serhat, burada bir tane sandık var. Açalım. Açtım sanırım. Bir şey geldi de ne geldi? Ee, elli K, bir milyon, on milyon istiyor. Buradakiler kaç istiyor Serhat? bir buçuk milyon, beş milyon, on milyon, yüz milyon. En iyisi bu. Ama o kadar para yok bizde Serhat. Gel kasılalım. Burada bir şey var Serhat. Ha, Robux pet bu da. Devam edelim Serhat. Ha, burada bir kapı daha gelecekmiş Serhat. Soru işaret diyor. Neyse bakalım, gel gidelim. Devam edelim. Koş. Gidemiyoruz ki Serhat Bey, yavaş yavaş. Ee, rapid atsak. Artı yüzde elli. Hızlanma. Poz. Artı yüzde yüz oluyormuş ama iki buçuk milyon lazımmış. Rabbit yaptığında hızını kaybet ve pause diye bir şey varmış Rabbit olayında. Neyse bakalım. Bayağı bir kasıldım. bir milyon para yaptım. Şu an şu ekten açıyorum bir tane trees. Yani kalan şey nadir geldi. Siyah mavi. yüzde yirmilik. Oba. İlkinde X beş alıyordum. Şimdi X on alıyorum. Takalım. O iki tane şeyi de takabiliyormuşuz. Artık iki virgül sıfır yirmi iki yani iki K şey alıyorum tıklama başına Serhat.
Serhat bir tane daha takipçi geldi herhalde oyuna. Şu an oyunu bitiriyorum. Bayağı bir hızlı gidiyorum. Şuna bak. Siyahlı yere geldim. Tam tamına on bin hızım var. Şu an oyunu bitireceğim az sonra. İkinci yere geldim. Hadi bakalım. Görüyorsunuz bayağı bir pet şeyi geliyor, yani para şeyi geliyor. Hop, petim takla atıyor. Hopa hop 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 hop. Üçüncü bölgeye doğru gidiyorum. Az kaldı. Ve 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 bir milyonluk yere geldim. Ve bitirdim. Ve iki milyon pet şeyim oldu. Param oldu. Şu duvarlara çarptık mı hızımız azalıyor. Yani duvara çarpmamaya dikkat edin. Yani çarpmayın etmeyin falan. Aa, elemana kalp peti çıkmış. Kalpli kalpli dolaşıyor. <laughs> Neyse bakalım. İkinci turu bitirebilecek miyiz? Göreceğiz. Hadi bakalım. Şu an yeşilli yerdeyim. Turuncu yerdeyim. Şu an Serhat'ı geçmek üzereyim. O mavili yerde. Ve geçtim. Sarılı yerdeyim. Hadi bakalım ikinci turu yapabilecek miyim? Yok. İkinci turu atamıyorum ya. Şu yüz K'lık yerde öleceğim sanırım. Evet. Grili yere geldim. Şu yüz K'lık yerde öleceğim. Az kaldı. Burayı da geçiyorum. Hadi bakalım o ikinci bölgeyi bitirelim en azından. Bitirdim gibi sanki. beş altı milyon paramız olmuş. Ee, neyse bir buçuk milyonluk da açalım bir tane. Ben para kazmaya devam ederim. Ice Cream yani en dandiği çıktı. Yok, en dandiği değil. yüz otuzluk ikincisi çıkmış en dandiği. X yirmi altı veriyor. İyi, idare eder. Bu arada Priest'ları sonsuza dek takabiliyoruz mu artık bilemiyorum. X yirmi altı şeye geçtim. Şöyle bir tipim var. Mantar gibi. Yok. Dondurma oldum. <laughs> Neyse bakalım biz kasılmaya devam ederiz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tıklama başına iki nokta elli iki milyon aldım bu arada. Neyse.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.